Amasra ilçesindeki Bedesten olarak bilinen Amastris Antik Kenti'nde yapılan kazılarda bin sekiz yüz yıllık olduğu düşünülen su perisi heykeli bulunması şehirde heyecana neden oldu. Bartın Valisi Nurtaç Arslan, AK Parti Gaziantep Milletvekili Yusuf Ziya Aldatmaz'la birlikte kazı alanına giderek Amasra Müze Müdürü Zübeyde Kuru Başkanlığı'nda yürütülen kazı çalışmalarında ortaya çıkartılan ve yapısı korunmuşluğuyla göz kamaştıran heykeli inceledi. Vali Arslan ve Milletvekili Aldatmaz, Müze Müdürü Kuru'dan heykel ve devam eden kazı çalışmaları hakkında bilgi alarak bulunan heykel nedeniyle müze çalışanlarını başarıları nedeniyle kutladı.
Şeylerinde orada bulacak.
Vali Arslan gazetecilere yaptığı açıklamada, Kültür ve Turizm Bakanlığımızın öncülüğünde Bedesten olarak bilinen tarihi yapının içerisinde gerçekleşen sondaj kazısında uzman arkadaşlarımızın milattan sonra ikinci yüzyıla ait olduğu tespit edilen bir su perisi heykeline rastladık. Bu bizleri gerçekten ziyadesiyle mutlu etti. Bartın'ımızın arkeolojik tarihi açısından tarihi geçmişine ışık tutacak bir esere ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz dedi.
Turizm Bakanlığımızın e, öncülüğünde Bedesten dediğimiz tarihi yapımızın içerisinde yaptığımız sondaj kazımız esnasında uzman arkadaşlarımızın milattan sonra ikinci yüzyıla ait olduğunu e, tespit ettiği bir su perisine rastladık ve e, bu bizleri gerçekten ziyadesiyle e, mutlu etti. Bartın'ımızın e, arkeolojik tarihi açısından tarihi geçmişine ışık tutacak bir esere ulaşmanın mutluluğunu yaşıyoruz.
Su perisi heykelinin bulunduğu alandaki kazı çalışmalarının sürdüğünü belirten Müze Müdürü Zübeyde Kuru ise, antik kentin parçalarından biri olan Bedesten'de yürüttüğümüz çalışmalarda zemin tespiti yapıyoruz. Elde edilen objeler çerçevesinde yürüttüğümüz çalışmalarda ortaya çıkan değerleri turizme kazandıracağız. Çalışmalarımız sürüyor dedi.
Antik kentinin parçalarından biri olan halk arasında Bedesten ismiyle bilinen gimnazyum yapısında yaptığımız bu çalışmalarda Bu yapının zeminine, zeminin tespitine yönelik çalışmalarımız an itibariyle devam etmektedir. E, elde edilen bulgular ışığında e, bu yapının turizme kazandırılması için e, çalışmalara devam edilecektir. E, yapının yapıdaki çalışmalara başlanmadan önce e, daha önce görünür durumda olmayan, bitkilerden kaynaklı görünür durumda olmayan duvarlar da ortaya çıkarılmıştır. Ee, üzerinde bulunduğumuz yapı yaklaşık olarak dört bin beş yüz metrelik bir alana yayılmaktadır. Böylesi anısal bir yapının da e, daha sonraki dönemlerde turizme kazandırılması için yapının zemini ve mimarisinin ortaya çıkarılmasına yönelik çalışmalar müdürlüğümüz başkanlığında devam etmektedir.
Yürütülen kazı çalışmalarında bulunan ve Türkiye'de bir benzeri olmayan su perisi heykeli, yüzeyden üç metre derinlikte tespit edilirken heykelin boyunun bir metre elli üç santimetre uzunluğunda olduğu kaydedildi. Amasya Müzesi'nde koruma altına alınan heykelin çıkartıldığı bölgede süren antik kazılarda bölgede ve ülkede heyecan oluşturacak yeni eserlerin de gün yüzüne çıkması bekleniyor.
Orada da bir şeyler çıkıyor. Bununla bunun bağlantısı ne acaba işte onu anlamaya çalışıyorum.